Sufi İbnül Vakt olacakmış. Yani Allah'ın güzel kulları vakti değerlendirecekler. Şu anda en güzel ne yapabilirim? Kur'an-ı Kerim okuyabilirim. Rabbimi zikredebilirim. Nafile namaz kılabilirim. Durumunuz müsait mesela. Yani e, namazı biraz daha güzelleştirebilirim. Bir, bir e, sohbet dinleyebilirim, İslami hakikatleri öğrenebilirim. Aklınıza ne gelirse, ne gelirse, hiçbir şey olmasa, yani başka hiçbir şeye ihtiyaç yok. Dilinizden böyle istiğfar dökülse, salatu selam olsa, kelime-i tevhid olsa, bunlar ne kadar kâr, ne kadar büyük kazanç ve cennete giden yolda en en önemli bizim için destek, takviye ve vasıtalar ve vesileler değerli kardeşlerim. Yani aklınıza gelebilen bütün iyilikler, bütün yolda gidiyorsunuz mesela, bir fakiri görmüşsünüz, veriyorsunuz bir yirmi beş kuruş, belki o yirmi beş kuruş sizi cennete koyacaktır. Veya bir mümin kardeşinizi görüyorsunuz, selam veriyorsunuz, hal hatır soruyorsunuz, yüzüne gülüyorsunuz, onun bir derdi varmış, onun derdiyle ilgileniyorsunuz, belki o bizi cennete koyacak. Mesele cennete girmek ve cennetlik ameller değil mi? Sayısız cennetlik amel, sayısız cennetlik amel, onlara küçük görmeyelim.